Hasibe, Sevim'in getirdiği kutular, albümüm nerede? Odada her yerde aradım ama bulamadım.
E senin odana bıraktım onları ben. Kim bilir nereye koydun, unuttun gene. Ama hey heylerin gelince de bana söyleniyorsun.
Torunumun Alice'imin fotoğrafları vardı. Çok özledim Alice'imi. Bari fotoğrafına bakarım.
Hasibe.
Ay ben nereden bileyim Faik nerede olduğunu? Allah bilir nereye koyduğunu.
O zaman Alice'e götür beni. Yüzünü göreyim. Haydi, haydi Hasibe.
Ay Aneta abla gece gece nereye gidiyorsun, saçmalama. Hey ya Rabbim, bir tane de akıllısı denk gelmez mi bana?
Alice'imi göreceğim. Ee, özlemiştir beni, çok özledim onu. Önce sahile bakarım.
Ay.
Aa.
Feride,
Hayırdır, ne oldu, ne bu haliniz?
önce Salih'e gidelim. Ee, bir gören olmuştur elbet Alice'imi. Alır buraya getiririz. Gece gece nereye gidecek?
Aneta teyzeciğim, e, bak şimdi hava çok karardı. Yarın sabah gitsek olmaz mı?
Olmaz. Ee, gece gece nereye gidecek? Alır getiririz onu buraya. Özlemiştir beni.
Ben de Alice'in numarası var. Ben onu ararım, gelir, olur mu?
Ha.
Hadi sen otur. Hadi otur gel. Arayacağım ben onu şimdi, hadi.
Hadi gel.
Tamam.
Oturmayayım.
Ay canım burnumda zaten. Bir de bunun hayalet kızıyla uğraş dur. Tövbe tövbe.
Efendim Feride.
Ee, Sultan, iyi akşamlar. Gece gece rahatsız ediyorum ama... E, Aneta teyze...
Ne oldu Aneta teyzeme?
Yok yok hayır, bir şey olmadı da... E, Alice'i özlemiş. Alice diye tutturdu. Sakinleştiremiyoruz biz de. Belki sen gelirsen...
Ben şu an mümkün değil gelemem. İnan yani ben başka türlü olsa Aneta teyzemi yalnız bırakmazdım. Kusura bakma.
Tamam tamam anladım. İyi akşamlar.
Ah, ben hatırla, ben burada bir yerde koymuştum. Burada olacaktı kutular, fotoğraflar. On...
Aneta abla sabah bakarız onlara.
Neredeyse ver şu albümü de sakinleşsin.
Aa ben nereden bileyim canım nerede olduğunu? Ev ev gibi bir yol geçen anı, giren çıkan belli değil. Neyin nereye konduğunu ben nereden bileceğim?
Ettiğin söz mü senin? Ver de kadın sakinleşsin, sabaha kadar durmayacak yoksa.
Ha yeter artık ama. Hepiniz vicdanınızı rahatlatacaksınız diye ben ortamdan çatlayacağım yani. Çok istiyorsan kendin ilgilen, bul albümünü. Ben nereden bulacağım canım? Aa başka derdim yok sanki benim. İki lokma yemek yiyeceğim şurada.
Tamam uzatma sen de artık. Anita teyzeciğim hadi gel. Şimdi biz aşağıya gidelim. Odana bakalım, buluruz belki, tamam mı? Beraber ararız.
Aşağıdadır.
Evet, evet.
Odamdır mı?
Aha.
Yok.
Aşağıya, aşağı buradan Anita teyzeciğim.
Ha, burada gideceğiz.
Gel. Gel.
Of, neredeydi o?
Dikkat, dikkat et. Tamam, hadi.
Baba, Tekin'i açık ettik bugün.
Beklediğimiz bir şeydi zaten.
Bunca yıldır sakladım ama pek emin de değilim. İçim rahat değil baba.
Kalbini ferah tut Çakal Fani. Olanda hayır vardır elbet. Bekleyip göreceğiz.
Baba çayları koyayım mı?
Doldur Ahmet'im, doldur güzel çocuk.
Ha bir de nikahtan önce birlikte bir anlaşma yapalım.
Ne anlaşması?
Ben avukatlarla konuştum. Hatta senin avukatına da ilettiler. Sen de oku. Detayları tekrar konuşalım.
Detaylar, detaylar, detaylar. Nehir'in en sevdiği ve uzman olduğu konular. Öyle değil mi? Ama şimdi bir ev kurarken, bir yuva kurarken de detaylara bu kadar takılmamak gerekiyor. Büyük resme bakmak gerekiyor. Öyle değil mi babacığım? Ne dedim ben şimdi? Neden keskin keskin bakıyorsun? Kesin bir şey söylemeye çalışıyor.
Hazır giyimde neler oluyor Kerem? Biraz da senin şirketinin durumlarından bahsedelim. Duyduğum kadarıyla tasarımcının işinden ayrılıyormuş.
Yok yok. Yanlış bilgi. Her şey çok iyi gidiyor. Hem tazminatını ödemeden bir yere gidemez. Ellam.
O durum halloldu Keremcim. Feride tazminatını ödemeyi kabul etti.
Nasıl yani?
Bugün ben konuştum Sultancığım, tamam dedi. Tecrübe onun için çok önemliymiş. Artık kendi yoluna bakması gerektiğini düşünmüş. Akıllı kızmış.